Yapılmayan Öğretmenler Platformu olarak bugün farklı saatlerde Türkiye'nin dört bir yanından devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Bizleri bu yolda yalnız bırakmayan değerli sendikalarımız Eğitim Bir Sen, Eğitim İş ve Türk Eğitim Sen'e desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü basın açıklamamızı yapmak üzere Döndü ve Ahmet Hocama veriyorum.
Değerli devlet büyüklerimize, bizler hayatlarını eğitime adamış ve geriye kalan hayatlarını yine eğitimden yana kullanmaya gönüllü eğitim neferleriyiz. Bu uğurda canla başla mücadele eden ve atama bekleyen biz öğretmenlerin temennisi, sesimize kulak verilmesi, umudumuza ışık olunması ve buna bağlı olarak mezun olmuş ve mezun olacak öğretmenlerimizin hem kendi hem ülkenin yarınlarına daha umutlu bakabilmelerine yardımcı olunmasıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nca düzenlenen ve kadrolu olarak öğretmenlik yapmak isteyen tüm adayların girmesi gereken 2020 Eğitim Bilimleri sınavına 432.753 kişi başvurmuştur. Her yıl çığ gibi artarak büyümeye devam eden ataması yapılmayan öğretmen sayısındaki artış son derece dikkat çekici bir hal almıştır. Gelecek yıllarda işin içinden çıkılmaz bir hal almaması adına 2021 yılında yapılmasını talep ettiğimiz ikinci bir 40 bin atama ile 60 bine tamamlanmış öğretmen ataması yukarıda belirttiğimiz ataması yapılmayan öğretmen sayısı ile kıyaslanınca 60 bin öğretmen atamasının gerekliliğini bir kez daha anlıyoruz.
Susma, haykır, 60 bin haktır.
Susma,
haykır, 60 bin haktır. Susma, haykır, 60 bin haktır.
Susma, haykır, 60 bin haktır.
Atama bekleyen yüz binlerce öğretmen mevcut iken adını dahi anmaktan imtina ettiğimiz ücretli öğretmenlik hem biz atama bekleyen öğretmenlere yapılan bir haksızlık hem de Türk eğitim sistemine vurulmuş bir baltadır. Ücretli öğretmen olarak atanan arkadaşlarımızın meslektaşlarından gördüğü ayrımcılık ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gördüğü ücret ayrımcılığı psikolojik olarak kendilerini yetersiz hissettirmektedir. Oysa hepimiz diplomamızı almaya hak kazandığımız gün ücretli, kadrolu, sözleşmeli veya ataması yapılmayan şeklinde ayrım yapılmaksızın öğretmen olarak anılmaya hak kazandık. Özellikle atamamız yapılmadığı için öğretmen değil, öğretmen adayı olarak anılmamız bizi derinden üzmektedir. Öğretmen olmak devletin bir kurumuna atanmak demek değildir. Tüm öğretmenlerimiz genç dimalara rehber olmak ve eğitim vermek için diplomasını aldığı gün zaten adaylık statüsünden çıkmıştır.
Sonuç olarak alakasız bölümlere, alakasız branşların yerleştirilmesiyle eğitim adına günden güne korkutucu bir tablo çizmeye devam eden ücretli öğretmenlik hem öğretmenlerin branşlarına hem öğretmenlerin eğitim hayatları boyunca verdikleri emeklere hem de Türk eğitim sistemine yapılmış ve ivedilikle dönülmesi gereken büyük bir yanlıştır. Geçtiğimiz yıllarda belirli bir süre ücretli öğretmenlik yapmış kişilere kadro tahsis edilmiştir. Bu kadro tahsisi beraberinde masa başında sosyal hayatından, ailesinden, eşinden, çocuğundan vakit kısıp dersini çalışan arkadaşlarımız için yapılmış olan bir haksızlıktır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konunun takipçisi olduğuna, öğretmenlerin ve öğretmen adaylarının haklarını her alanda gözeteceğine şüphemiz yoktur.
Atama 20 bin, istenen 60 bin.
Atama 20 bin, istenen 60 bin. Yapılan araştırmaya göre 2018 yılında alınan ücretli öğretmen sayısı 63.656 iken 2019 yılında alınan ücretli öğretmen sayısı 76.605'tir. Bir yılda 13.000 civarında artış gösteriyor ki ücretli öğretmenlik artık bir ihtiyaç olmaktan çıkıp eğitimimizin öz politikası haline gelmiştir. Eğitime vurulan büyük bir balta olarak arz ettiğimiz ücretli öğretmenliğin son bulması hem Türk eğitim sistemi adına hem de biz atama bekleyen öğretmenler adına ileriye atılmış büyük bir adım olacaktır.
Susma, haykır, 60 bin haktır.
Susma, haykır, 60 bin haktır. En son yayınlanan Sayıştay raporu verilerine göre ülke genelinde ihtiyaç duyulan 138.393 öğretmen açığı bulunmaktadır. Sayın Bakanımız Ziya Selçuk'un 5 Ekim'de yaptığı konuşmasında bahsettiği pandeminin devam etmesi halinde eğitimde ikili sisteme geçilmesi ya da sınıf mevcutlarının düşürülmesi ile ilgili yapılan planlamalar ve bunlar için hazırlanan düzenlemeler de gösteriyor ki ilerleyen günlerde şu an var olan öğretmen ihtiyacı sayısı en az 2 kat artacaktır. Bütün bu etkenler düşünüldüğünde 2021 yılı için ikinci bir 40 bin atama ile 60 bine tamamlanmış öğretmen ataması hem atama bekleyen öğretmenler için hem de Türkiye'nin eğitim sistemini daha aydınlık günlere ulaştırmak için atılmış büyük bir adım olacaktır. Atama bekleyen öğretmenlerin var olan problemlerini ve çözüm önerilerini sunduğumuz bu yazımızda bütün atama bekleyen öğretmenlere umut olacağımızdan biz öğretmenler geleceğe daha emin adımlarla ulaştırmak için Hazırladığımız problemleri görmezden gelmeyeceğinizden son derece eminiz. Bu problemlerin çözümü sadece atanamayan öğretmenler için değil, Türk eğitim sisteminin daha aydınlık yarınlara ulaşması için atılacak büyük bir adım olacaktır. Ülkece buna destek çıkılması yarınlarımızın eğitim sistemini olumlu yönde etkileyeceği gibi öğrencilerine kavuşacağı günü hayaliyle gün sayan, hala umudunu yitirmemiş, ataması yapılmayan öğretmenlerimize ve yetiştireceği mutlu nesillere umut olacaktır. Atama bekleyen öğretmenler adına düzenlediğimiz basın açıklamasının basın mensupları ve sendikalar olmak üzere öğretmenlerin her daim destekçisi kıymetli halkımız sayesinde gerekli yerlere ulaşacağından şüphemiz yoktur. Aynı şekilde sayın devlet büyüklerimizin bu konuda gerekeni yapacağına hiçbir kuşkumuz yoktur. Basın açıklamasına son vermeden önce 2017 yılında ebediyete uğurladığımız Şehit Şenay Aybuke Yalçın ve Necmettin Yılmaz öğretmenlerimiz başta olmak üzere tüm şehit öğretmenlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, geleceğimizin onların umudunu kadar berrak ve temiz olmasını diliyorum. Ek 40 bin atama ile yeni nesil bizlerin eseri olacaktır. Ek 40 bin atama istiyoruz.